Ben Cip Köyü Muhtarı, ayrıca Elazığ Köy Muhtarları Dayanışma Dernek Başkanı. Sayın Başkanım, huzurlarınızda ilk önce Sayın Valime köylerimize yapmış olduğu hizmetlerden dolayı burada özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizim sorunumuz, kendi köyüm için sorun söylemeyeceğim. Allah'a şükür devletimiz bu konuda Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Genel Sekreterimiz, hepsine Allah razı olsun. Ellerini taşın altına koyarak birebir sorunlarla ilgilenmektedirler. Sayın Başkanım, bizim önemli büyük bir sorunumuz var. Bu sorun altmış köyü ilgilendiren bir sorun. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin geleceği artık tarıma bağlı. Bizim bir projemiz vardı. Ben bundan, ben üçüncü dönemdir Sayın Başkanım muhtarlık yapıyorum. altı yedi yıl, yedi yıl önce Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne gittim. Tagar Çayı ile ilgili bir proje sunduk. Bu Tagar Çayı Sayın Başkanım Çemişgezek bölgesinde bulunmaktadır. Bu Tagar Çayı projesi, proje çizildi. Çizilmesine rağmen onaylanma sırasında tasarruf tedbirlerinden dolayı beklemeye alındı. Burada Kuzova bölgesi, Kuzova bölgesinin yapılmasına gerek kalmadan, elektrik masrafı olmadan, GES'e ihtiyaç olmadan kendi cazibesiyle, kendi cazibesiyle altmış köyün hem sulama suyu hem içme suyu dahi Elazığ merkezin içme suyunu karşılayacak bir projedir. Bundan, bunun için sizden bu konuda yardım bekliyoruz.